Selamünaleyküm, hayırlı geceler, hoş geldiniz. İnşallah dünümüz hayırlı geçmiştir ve bugünümüz dünümüzden daha hayırlı geçer. Hayırlı dediğim dünyada işler ters gidebilir çünkü bu dünya kötülerin dünyası. Şayet eğer Rabbimize biraz daha yakınlaştığımızı hissediyorsak, onu biraz daha e, nasıl diyeyim tanımaya başladıysak Rabbimizin güzel isimleriyle Kur'an-ı Kerim'de geçen ne olur? Kârdayız demektir ve bunun için de şükretmemiz lazım. Ekmeğimizi, günlük ekmeğimizi bizlere lütfettiği için. Yoksa dünyalık nimetlerimiz, rızkımız ona bağlı dünyalık her işimizde. Bizler sadece ne yapmamız lazım? Ahiretimizi daha önemli görerek yaşamamız, kullukta bulunmamız. Hayatın amacı çünkü bu, bu dünya değil, dünya zevk ve arzuları değil. Dünya zevk ve arzuları da ihtiyacımız olarak, ihtiyacımız kadar. Ki bu da herkesin farklı farklı ihtiyacı var dünyaya. Kimisi farklı şeylerden arzularını tatmin, tatmin ediyor, kimisi farklı şeylerden. Ve insanlar da bu arzu ve isteklerini başkalarına aktardığı zaman mutluluğu da bu yönde bulacaklarını sanıyorlar. Misal bir tatil fotoğrafı paylaşıyor, mutlu olduğunu, gülümsediğini gösteriyor. O tatil fotoğrafında gördükleri zaman şey yapıyorlar, yani insanlar da tatile gittiğim zaman mutlu olacağım. Ama öyle arzu ve isteği yok ama ne yapmaya başlıyor? Öyle bir arzu ve istek geliştiriyor ve tatile gidiyor, bakıyor ki öyle denildiği kadar değil, daha çok yorgunlukla dönüyor. Evde otursa daha çok dinlenecek. Sevdiği, arzu ve istek uyandığı içindeki şeyleri tatmin edince daha mutlu olacak ihtiyacı kadar ama bunu göremiyor ve asıl mutluluk da Rabbimizin rızası yolunda, kullarıyla beraber sevgiyle inşa ettiğimiz bağda, çünkü bu bağda Rabbimiz de var ve Rabbimizi hissettiğimiz için mutlu oluyoruz esasen, bu kullara sevgi duyduğumuz bağdan. Ve bu şekilde ufak bir giriş yaptık ve Tas altmış yedi ilim konusuna geçiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarız. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in Rabbine hamdolsun. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine de selamı. İlim öğrenmede, dünya ve ahiretimiz ile ilgili hususlarda, dünya ve ahiret ile ilgili her şeyi bilmek, öğrenmek mümkün olabilir mi? Her konuda, her işte nasıl en başarılı olabilirsiniz? Cahilliğinizi tam anlamıyla her konuda nasıl giderebilirsiniz? Gideremezsiniz. Kullara lütfedilen nimetleri farklı farklı, kabiliyetlerimiz hep farklı farklı ve takdir edilmiş, farklı farklı bir kavrayışımız, farklı farklı da anlayışımız var. Güneşin tüm haşetiyle üzerinde parladığı bir zamanda size büyük bir ağırlık yapan, hareketinizi kısıtlayan, pis kokulu bir faydasını da görmediğiniz, üzerinizdeki cahillik postunu çıkarmanız gerektiğini görmüyor musunuz? O derinlerde hissettiğiniz ve sizi aciz kılan, yorgunluk veren, acı çekmenize sebep olan o hissin kaynağı cahilliğiniz, o üzerinize yapışan pisliği atmak için yapmanız gereken ne tüm ilimleri öğrenmek, ne de tüm bilgilere sahip olmak, ne en iyi ders verenlerden ders almanız, ne de tüm yazılmış kitapları okumanız gerekiyor. Yüzünüzü sadece bir yere dönmeniz ve sadece bir kitabı okumanız ve biri gibi Yaşamaya gayret etmeniz yeter. O kitap ki Kur'an-ı Kerim'dir. Özünü ve yüzünüzü döneceğiniz yerde sizleri yaratan, her şeyi bilen, her şeye güç kuvvet yetiren, yüceler yücesi Allah'tır. O bir kişi de Habibi sevgilimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Dilediğine lütfeder. Allah'ı bilme, emir ve yasaklarına uyma konusunda Habibini takip etme, onun yaşayışına elden geldiğince lütfettiği ölçüde uyma noktasında yaşamak Allah'ın lütfuyla ve rahmetiyle kolaylaştırılmış, esasen çok zor olabilecek olan bu hususa şükretmeli. Bu hak yönde olan çalışmayı, gayreti elden bırakmamalı. Bu kolaylaştırılan, zorlaştırılmayan en hakiki ve en gerekli sorun olduğumuz ilimden yüz çevirmemeli. Kur'an-ı Kerim okurken tekrar ve tekrar öğrendiğiniz şeylerle, yeni baştan durmadan sorgulayarak, başkası bana öğretsin diye diye bekleyerek değil, Allah'ın yardımını dileyerek, Allah rızası için mücadele ederek, durmak bilmeden çalışarak, hak yolda olan gelmiş, yol gösterici kandillerden yüz çevirmeyerek çalışmalı. Allah'ın yardımını istemeli, dua edip bu güzel lütfa kavuşmayı istemek varken, yüz çevirmek, korkmak, kaçmak, tembellik göstermek, dünya arzusuna kapılmak en büyük hüsran olarak kula yeter. Peygamberimizin güzel davranışlarını hayatımızın her alanında yaymalı. Bir sünneti bir kere yapınca yapmış olmuyorsunuz ki, her nasıl hayatınızda bir kere namaz kılmadığınız, onun huzuruna gitmediğiniz gibi hayatın her alanında da daima durmak bilmeden, gevşeklik göstermeden sünnetlerini defalarca tekrar etmeli. Her bir sünneti yaparken bir önceki tekrardan öğrendiğinde düşünerek, daha çok istek ve arzuyla, ihlasla, yani samimiyet ile, güven ile, sevgiyle, dua ile, Rabbimizin rızası için ona en güzel şekilde elden geldiğince kullukta bulunma isteğiyle. Dünyaya geliş maksadımız imtihandır. İmtihanı geçmek için de dünyada pişmemiz gerekiyor. Bu işte elbette tüm günahlardan kendimizi koruma gayesiyle kendimizi dört duvar arasına kapatarak yaşamamız anlamına gelmiyor. Tüm hayatımızı dünya yoluna sarf etmemiz de orta yolu tutmamız emredildi. Dünyada da dünyalık bir başarı konusunda da diğer dünyaya tapanlara göre emredildiği gibi daha az üzerine düşündüğümüzden dünya gözüyle baktığımızda onlar kadar başarılı olmamız, onlar gibi dünyaya saldırmamamız. Elbette olması gereken de budur. Hesap gününde dünyada başarılı olanların iman sahibi olduklarını göreceksiniz. Lakin sizlerde ne dünya başarısı var ne de kalbinizde bir iman. Orta yollu olmanız beklenirken, iki tarafı da Allah rızası için istemeniz gerekirken, iki taraf için de belirli bir gayret, emek ve zaman sarf etmeniz gerekirken, yaptığınız sadece dünyanın boş işleriyle vakit geçirmek, şeytanın sizleri dünya hayatında oyalamasına izin veriyorsunuz. Dünyaya öyle dalıyorsunuz ki, imanı unutuyorsunuz. Dünyada dünya için çalışmayı da kendi nefsiniz için yapıyorsunuz. Lakin ahiretiniz için yapmanız gerekir ki hem ahiretin hem de dünyanın başarısının sırrı buradadır.
Şeytan yolunda olanların başarısını kıskanıyorsunuz. Şeytan yolunda olanların dünyasına özeniyorsunuz. Şeytan yolunda olanlara imreniyorsunuz. Hesap günleri hallerini görseniz hallerini acırdınız. Keşke biraz da hesap günü halinizi düşünseniz. Çalışmada dünya ve ahiret yurdu konusunda da herkesten aynı gayret ve şevk beklemek yanlış olur. Herkesin belirli bir kapasitesi var. Çalışkan olmanın bir tabiri yapılacaksa bu hem ahiret yurdu için çalışan hem de dünya iyi ve güzel hayırlı işler ortaya koymaya, helal rızık elde etme gayretinde olanlar için kullanılmalı. Sizleri sadece dünyaya tapmaya davet eden cahil öğretmenlerinize, size dinden para kazanmaya davet eden cahil din adamlarına tapmayı bırakın. Hayatınıza kıyas ediniz, ne de çok putunuz var ne de az şükrünüz. Dünya hayatında başarılı olan, ön plana çıkan insanların görünürde insanlar çok büyük İyilikler ve güzellikler inşa ettiklerini görüyoruz. Hayatlarında ne dua, ne de namaz, ne de bir iman zerresi dahi olmadan inşa edilen işlerin hakikatinde bir zehir var ki, tüm o iyi gördüğünüz, imrendiğiniz işlerle insanlığı zehirliyorlar. Kafirlerin dünyalık işlerine imrenmeyin. Şeytanlar dost edinerek ortaya koydukları, ünlendikleri mucitliklerini de kendinizi aşağı görmeyin. Bilakis üstün görün. Allah rahmetiyle bu şeytan dost edinenleri, şeytanla giriştikleri işlerini, imanlı olan kullarına bir nevi imanlı kullar namına çalışan köle olarak vazifelendiriyor ve durmak bilmeden onları çalıştırarak insanlığa dilediğini lütfediyor. Böylece dünyada da kendileri namına ahiret hayatları için bir iyilik ve güzellik inşa edemeden gidiyorlar. Bir nevi imanlı kullarını dünya hayatı uğruna çok büyük emek ve zaman harcaması gereken işlerden de uzak tutuyor. Kendisinden uzaklaştıracak iş ve çalışmalardan koruyor. Allah rızası yolunda olan kullar yetiştirilirken içinde bulunduğumuz savaşta şeytanların da boş duracağını düşünmek ne de cahilce olur. Melekler her nasıl Allah'ın lütfu ve dilemesiyle Allah'ın dilediği kullarına yardım ediyorlar. Şeytanlar da şeytanlaşmış gönüllere yardım ediyorlar. İmanlı kişiye karşı şeytanlar nasıl saldırıyor, aklını bulandırıyor, imansız kişiye de bulaşmıyor. Hatta yaptığı işlerde yardımcı oluyorlar. O şeytanı dost edinenlerin güçlenmesi demek, şeytanların da güçlenmesi demek. Onlar dünya hayatında ne kadar yükselirlerse şeytanlar da bir nevi o konuda güç sahibi oluyorlar. Şeytanlar her kula farklı farklı yaklaşıyor. Her nefse farklı farklı şekilde fısıldıyor. Binlerce yıl önce de geçmişten günümüze değin Allah'tan yardım dileyerek helal rızıkla beraber dünyada iyilik ve güzellikler inşa etmek için gayret ve emek sarf etmek gerekiyordu. Günümüzde de geçmişte de hesap günü için okumak, çalışmak, Allah'tan yardım istemek, ibadet etmek gerekiyordu. Günümüzde de değişen Allah'ın uymamızı istediği emirleri, o güzel lütufları değil, değişen dünyada helal rızık temin etmek adına çalıştığımız işler farklılaştı. İnşa edilmesi beklenen iyiliklerin ve güzelliklerin değişmesi de bu işlerin özünde olmadı. Yine Aynı şekilde iyilik ve güzellikler insanlığa faydasına dokunacak işlerde olmalı. İnsanlığın zarar ve ziyanlarını artıracak işler değil. Yani kullar ne yapıyor? Sürekli dünya yolunda çalışıyor. Basit tabiriyle çalışkanlığı bu sanıyor. Ve tembellik iyi bir şey esasen ama nasıl bir tembellik? Yani etrafa zarar vermiyor. Yani öyle bir dünyayı hırsla saldırıyor ki diğer insanları da sömürüyor. Kendi hayatını da ziyan ediyor. Ve bu şekilde yaşayarak ne yapıyor? Sisteme de zarar veriyor. Bizim hayata geliş amacımız dünyada çalışmak değil. Yani dünyada da çalışmak, ahiret yurdunda da çalışmak. Ve insanlar sürekli böyle dünyaya çalıştıkları için ne oluyor? Sistemde büyük bir herkes birbirine zarar veriyor ama bunu göremiyorlar. Cahilce vakıf olmadığımız bir işi anlatmıyoruz. Cahilce iş tutanların cahilliklerini anlatıyoruz. Ne kendi cahilliklerini görmeleri için anlatıyoruz, ne de kendimizi onlardan üstün tuttuğumuzu söylüyoruz. Lütfuyla imanımız var, tüm cahillerden de üstünüz. Hem cahil görünmekten neden çekinelim? Zaten ona karşı cahil bir haldeyiz daima. Hem hangi cahile lafımız geçer? Dileyen dilediği gibi yol tutmada. Dünyayı gezip görme arzusu da, dünyanın farklı farklı keyif ve lezzetlerinin peşinde koşmayı istemekte bir dünyaya tapma hali, hem de en düşük şuur seviyesinde dünyayı arzulayan cahiller, dünyanın kölesi oldular. İman kullara yeter. Kendinizi keşfetmeden tüm dünyaya da ayak basmadık yer bıraksanız ne işinize yarar? İman lezzetini tatmadan tüm dünya lezzetini tatsanız ne yarar? Kafirlerin inanmayarak cahilce hesapladıkları batıl hesaplamalar, alemlerde dünyanın oluşması ve kendilerinde yoktan var olmasının olasılığının da çok çok altında bir olasılıkla kafir oldular. Allah'ın tasvir ve hayal dahi edemeyeceğimiz rahmeti ve dilemesinin karşısında ne büyük bir bahtsızlık, ne büyük bir kayıp. Mezara girince anlayacaklar. Rabbimizin lütfettiği İslam ile mezara girmek var, bir de cahilce İslam'dan, Habibinden, dinden habersiz isyanla kötü bir yolda girmek var. Ve elbette mezarlardan mezarlara da fark var. Mezarların kapısından girdiğinde de hissettiği gibi bir tarafta Allah'ın merhameti, bir tarafta da laneti. Allah'ın sevgili kulu Hazreti Muhyiddin Muhammed bin Ali bin Muhammed el-Arabi Et-Taif el-Hatimi radıyallahu anh Efendimiz anlaşılamıyor zamanında, kendi zamanından sonra da iftiralarla geçen yıllar sonucunda da kayboluyor ziyaret edilmeyen kabri. Yavuz Sultan Selim Hazretleri şüphesiz veli, Allah ondan da razı olsun, askerlerinden de sevdiklerinden de Efendimizin kabrini Allah'ın lütfu ile çıkartıyor gün yüzüne. Allah'ın en güzel selamı Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine olsun. İslam davası üzerine takdir ettiğin lütfuna da kulların arzında ve semada attığın adımlar adedince. Lütfuyla Allah'a hamd eden, Habibine selam eden salihlere selam olsun.
Yarın inşallah Tas altmış sekize geçeceğiz inşallah. Ve herkese hayırlı geceler ve yarın görüşmek üzere. Bol şanslar.